One, two, three, jump!
Herkese selamlar arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni sezon on dördüncü sezon gelmiş ve hep beraber bakacağız. Ben hiç girmedim, sizinle birlikte bakacağım, bakalım neler gelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sezon on dört geldi tabii ki de. Devam ete basalım. As olduğumuz, as olduğumuz milyonları falan hepsini alalım. Sezon on üç bin altı yüz tane gümüş harcamışız.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Emir. Ee, tabi takımda as olduk. Bildiğiniz gibi. Şunlar önemli değil. Tamam, bunlar vereceği şeyler. Yap bakalım. Bir gelsin bakalım.
Bak
Royal Pass'a göz at. Hemen bakalım. Uy.
nasıl?
Sesi çok fazla yüz R P'de kesin bunu verecek. Uy. Bu arada dikkat et, M dört yüz on altı çok iyi. Abi R P'den ne geldi? Emir, bu sezonun teması ne? Ne alaka çantaya? Bir bakalım. Oo. Yine U C şey veya G var, A G parası var. Ödülleri göster. Hemen bakalım arkadaşlar. Böyle bir setimiz var. Sonra dur. Hatayı alayım.
Baksana.
Tamam. Şimdi girelim R P'mize. Böyle bir tane setimiz var. Eh yani. Bu ne? Böyle bir tane pompalı deseni var. Pompalı deseni efsane.
Ananın nikahı. Bu böyle bir şey vermiyor.
Pompalı deseni arkadaşlar efsane. Baksanıza bir üf. Sadece pompalı deseni için alınır bu sezon. Yani o kadar.
Bu boş yapıyor abi.
Bu da mı yükseliyor? Aynen. Aa, şapkası da yükseliyor. Kaça kadar? üç seviyesi var galiba. Aynen.
Ha.
Başka şöyle bir şey veriyor efendim.
Harbi. Bak gü- ödül var ya böyle e, galeri diye galeri var ya.
Hı.
Bakıyorum böyle neler var. Orada bir tane Uaz deseni var ama Royal Pass'te vermiyor o Uaz.
Boğaz deseni ödül al şeyden var galiba ya. Aa, burada bak.
Nerede?
Ödül ala git, onlar R P rütbe var. Aa, ben şunu alacağım.
Ödülleri al.
Yok, bu değil. Bu ne?
Just say the word.
Yok öyle bir şey abi.
Var.
I can teach you.
Eğer bu şu kamuflaj Uaz mı?
Hayır o değil. Başka bir tane var.
He tamam, anladım anladım. Bu arada bu sezon dördüncü sezon veya beşinci sezonda gelmişti bu set oyuna.
O şey dördüncü sezon.
Şimdi hemen R P'ye bakalım.
Öfke.
Böyle bir süslememiz var.
Tamam ben açıyorum dedim.
Nerede? Süsleme bu. Gayet güzel bence. Güzel olmuş. Sonra şöyle bir dansımız var. Ha şu şey e, eğlence parkında falan olan şey olan bu. Sonra şöyle bir kask desenimiz var. Kask deseni çok güzel. Acaba bir seviyesi nasıl? Nereden bakıyoruz ya? Bak, galiba bakılmıyor, bilmiyorum.
Şeyden bak. Hayır şeyden bakarım.
İşte şey e, tüm şeyden bak ya, anladım anladım.
Yani,
Yine tava deseni veriyor.
aynen anladım.
Bu ne abi ya?
Ya abi on beş tane tamam var.
Emojiler falan var. Şöyle bir dansımız var. Bedavada verdiği için bu sizin için yani çok iyi oldu. E yani güzel. Dur lan. Tamam.
Çanta deseni hiç güzel değil gibi gözüküyor ama.
Paraşüt deseni çok güzel. Ben bunu büyük ihtimal kullanırım.
Çanta deseni, çanta deseni biraz garip ya.
Çanta deseni hiç uymamış. Neye göre yapmışlar?
Aynen o, o güzel olmamış şeyler.
Şöyle sandığımız var. Sandıktan da araba deseni var ve şöyle bir setçik var. Araba deseni bayıldım ya. İsterim bu Uaz desenini. İşte geliştirilmiş şu onun şapkası. Uçak desenimiz var.
Aga be.
Uçak deseni sade. Bildiğiniz gibi şey e, uçak deseni on birinci desen uçak birincisine şey uçak desenine benziyor. Şöyle bir tane profil şeyimiz var. Bomba deseni eh yani. Emerald desenini sadece ben mi göremiyorum ama var. Bak şöyle minnacık bir şey var.
Ay var şey.
Bak sadece ağzı gözüküyor.
Silahı görmeye baksın mesela. Köpek balığı ağzı var.
Yok saçma bence ama. Abi şunlar ne? Çok saçma. Şöyle bir tane e, çerçeve var. Güzel. Setimiz var. Hani gelişi ikinci şeyi. Üf, son efsane ama. Çantamız var. Çantayı güzel ama ne alaka olduğunu hiç bilmiyorum. Ne yani ne alaka ya?
Ben ben yükseltiyorum harbi.
Dur bir saniye, dur dur dur.
Açayım hadi.
Şöyle bir M dört on altı desenimiz var. on birinci sezonda da vermişti gördüğünüz gibi. on, bence çok güzel olmuş ya. Bazıları sevmiyor ama bak geliştirebilir. Şöyle şimşek falan geliştirebilir silahlara benziyor.
Ve doksanda şöyle bir tane saçımız var. doksan beşte maskesi ve yüzde seti var. Tamam arkadaşlar. Şunları sonra açarım. Şu an arkadaşlar bin U C'miz var. bin on sekiz U C'miz var. Şunlar ne? Oo, şöyle ses setler falan veriyor. Şunu alırım ben büyük ihtimal. Emir hazır mısın?
Hazırım, bekle.
Lan rütbe yüksek değil. Yok kardeş, o kadar daha gelmedik.
Hazırım.
Tamam. Arkadaşlar sizinle beraber altı yüz U C'likten alacağım tabii ki de.
R P aldım.
bir iki üç. Royal Pass'ımız hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel gözüküyor. Şunları ala tıklayalım. Pompalı esen arkadaşlar dediğim gibi çok güzel. Setimizi aldık. Şunları da aynen geliştirdiğini söyledik zaten.
Evet.
Şuradan da R P şeylerimiz var. Bunları da alalım. Altıncı olduk. Bunları da al. U C tabii ki de alalım. Ne verdi? Baş. Tamam.
<laughs>
Alfa.
Hı, efendim.
Ben bu sezon yanlış bilmiyorsam birkaç yayıncıdan da duydum. Ee, bir ara klasik sandığa yedi seviye otomatikman A K geliyor diye çıkardım da otomatikman yedi seviye.
Evet.
Evet.
Bu sezon onun A- M dördü gelecek diyor birçok kişi. Ama tam bilmiyorum. Sandıktan çıkaracağım otomatik yedi seviye olacak.
Dur ben bir tane çark çevireceğim ya. Tüh, Allah belanı versin.
Arvin, kolay görev lisansını aldın değil mi?
Ne? O ne?
Şey var ya, bir sonraki haftanın şeyini görebiliyor.
E, evet. Yok almadım. Dur. Aldım ama almadım, anladın mı?
Girelim.
Oo, sandıkları çok...
Onu nereden alacağım? Bedeş. Severiz. Vallahi çok güzel. Temiz. Aldım.
Alfa Ro- Royal Pass sandıkları çok iyi.
Hangi Royal Pass sandıkları? Aynen aynen biliyorum.
Sandık. İkinci yıl dönümü müydü?
Şöyle değişik değişik şeyler var. Bir de arkadaşlar bizim birkaç tane topladığım premiumlar var. Onları da açayım. Ben ne istiyorum, neye bakacağım, bakacağımı şaşırdım bana bundan. Dur ben neredeyim, ne yapıyorum? Dur. Şimdi. Ee, Pre şöyle bir pompalı desenimize bakalım önce. Şöyle bu setimiz bu. Gayet güzel. Şapkası da bu. Sevmedim çok. Scar deseni. Tamam. Pompalı desen dediğim gibi pompalı deseni için sadece bu sezon alınır. Çok güzel. Bu arada bin altı yüz tane gümüş parçacığım var ve bu pompalı desenini alacağım.
Ben de onu alacağım.
Aldım.
Ne, hangi pompa,
Altın olanı.
Tamam, iki tane pompalı desenim oldu çünkü ikili de pompalı desenim yoktu.
Al. Benim var da bir tane daha alacağım.
Benim yok.
hangi pompalı desenini diyorsun?
Beşli pompalı deseni, bir de ikili pompalı deseni.
Altın altın.
Ee, şuradan
Altın nereden?
bir tane altın var ya.
Ya altın gümüş parçacıklar var ya.
Ha, çifti.
Yes.
Yes, İki tane daha silah deseni alırsam kısı kara alıyorum.
Aa, bir şey diyeceğim. Ben bir tane daha istesem şu an Scar'ı alırım. kırk dokuz pompalı desenini alırsam direkt alırım.
Şöyle bir tane premium sandık geldi. Direkt onlu yapıştıracağım arkadaşlar.
Benim kırk sekiz.
Tek istediğim şey A K deseni. Şu A K deseni çıksın, başka hiçbir şey istemiyorum. Hazır mısınız? Onluğu mu yapıştırayım, tekli mi gidim?
Onu yapıştır.
Onluğumuzu yapıştırdık arkadaşlar. Geçe basmayacağım. Bakalım ne verecek. Umarım güzel bir şey verecek ya. Hadi. Hadi lan. Döndü. Baş. Döndü. Baş. E. Ya senin setine sokayım ben senin ya.
Şu anda
Hangi set çıktı abi?
Bir tane set var, o çıktı. Tamam.
Gitti hangi set?
Avrupa'da
Boş ver. Şafak avcım seni. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Açtım. Gümüş parçayı tabi vermezse olmaz yani. Her, her zaman sandıktan verecek. Geç. Bu Allah belanı. Lan. Bak. P U B G Mobile. Sana sesleniyorum buradan. A K ver gidim. Valla. A K ver gidim. Lan çocuk A K ver. Heh. Senin şapkana tüküreyim. Dedim şimdi verecek. Hadi. Sonuncuyu da açıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey verir ya. Hadi lan.
Ücretli seti güzel.
Ha. Biz kime güveniyoruz burada ya? Şöyle de premium şöyle bir set çıkardık. Nerede o? Nerede lan o?
Heh bu. Kötü ya. Ne şöyle bir şapka çıkarttık, çok güzel.
Çok.
Şimdi çok. <laughs> Şöyle bir tane malzeme sandıklığımız var. Şunları da açalım sandıkları. Direkt hızlı yapıştırıyorum. Hızlı geç. Ne? Kalıcı çıktı be.
Hangisi?
Lan setten kalıcı çıktı.
Olsun ballı ya.
Neyden kalı çıktı?
Şurada da var.
Malzeme sandım.
Şurada bak, bana Thompson deseni ver. Allah rızası için ya. Thompson bak, şu ikisi çıktı. Şunu da verebilirsin. Bu da güzel. Şunları ver. Hadi.
Ya
Puh, Allah belanı versin.
Jantiyi mi çıkardın?
Arkadaşlar iki tane daha, üç tane daha set çıkarttık.
Kalı.
ne yaptın abi?
Şunu çıkarttık. Şu vardı bende zaten. Başka şunu çıkarttık. Bir de aa, nerede lan diğeri? Heh, şunu çıkarttık.
Bana gümüş parçacık lazım.
Bir de Royal Pass'tan geldiği set on dördüncü sezon. Olan bu. Şunu çıkart ya, kim taktı bunu ya?
Üf, Arden.
Yakıyorum değil mi?
Yok bana gümüş parçacık lazım ilk defa.
Lan. Şu an neyi açmadık ya?
Hı.
Hı, gel otuz U C'mizi alalım.
Gümüş parçacık var ya.
Şunu alalım.
Ya bu sezon şey vermiyor. U C yatırınca U C vermiyor. Ben de beklemiştim o kadar. Carlo'yu alacağım diye.
Ünvanımızı takalım. Tabi takmayacağım çok ama. Biraz kalsın ya. Bir de şunu as olarak alalım. Sonra çıkıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Sonra dönüyorsunuz ya. Kim çaldı lan benim malzemelerimi?
Abi oğlum şu az şeyini kullansana ya. on ikinci sezon az çerçeve on az çerçevesini kullanıyorum. on üçüncü sezon taç çerçevesini kullanıyorum.
Şöyle sandıklar da var. Bunlar ne? Bunlar ne ya?
Arden
Efendim.
senin U C'in fazla var. Bana dört tane güm- şey aç, e, gümüş parçacık bağışlar mısın?
Ee, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle <laughs>
Şerefsiz ya.
<laughs> Motosiklet mi? Bu ne ya? Şu çok güzel. Sosisli muz.
Baylar, benim karaktere bakın.
Arif bana at, Arif bana at. Bakıyoruz.
Ee ne oldu ki?
Ve
Aha desen almış.
Aferin aferin. Benim onu almama bir tane desen kaldı.
şunu aldım desen olarak.
O yok muydu zaten?
Benim kırk dokuz şu an.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Böyle Royal Pass videolarının daha gelmesini istiyorsanız aşağıda yorum atmayı unutmayın. Ve en sevdiğiniz sezonu yoruma yazmayı unutmayın. Bakalım siz hangi sezonu sevmişsiniz. Rip ve Zeus en sevdiğiniz sezon? Benim altı.
Hmm.
dört.
Sen
Benimki şey o- hatırlamıyorum hangi sezon.
dört de o galiba, tam hatırlamıyorum. altıydı galiba. Ya dörttü ya
altı, ben
Şey
altı.
altı.
altı altı altı.
Yo altı değildi. Bekle bekle. Ya yediydi ya dörttü. altıyı biliyorum şeydi şu.
Ben altı çok iyi.
Elektronik.
Hı, aynen.
Benimki en sevdiğim ya yediydi ya dört ya da beşti. Onlardan biriydi. Tam hatırlamıyorum ama.
Başka sezon kalmadı.
O sezonlar biraz bulanık.
Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.